Birincisi diyor, cennet cehennem var mıdır yoksa din gününde mi yaratılacaktır? Ehli sünnet cennet ve cehennemin bu gözle görülür, ilimle keşfedilir bir mesele değildir. Bu mesele tamamen rivayete, kitap ve sünnete bağlı bir meseledir. Sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in radıyallahu anhum ve rıdvanullahi aleyhim ecmaîn, bunlar cennet ve cehennemin el-an mevcudiyetine hükmetmişler. İcma vardır, cennet ve cehennem vardır diye. Mutezile bunun vücudunu kabul etmemiştir. Sonra olacaktır. Cennet ve cehennemin şu anda vücudunu kabul etmeme insan ehli itizale sapmış olur. Cennet cehennem vardır da ahirette bize görünecek ve bizi içinde Allah nimetleriyle perverde edecek şekliyle, munbasit ve münkeşif şekliyle mi vardır yoksa bir çekirdek, bir nüve halinde midir? İşte bu meselenin münakaşası yapılabilir. Cennet ve cehennem esasen dünyada oraya girecek kimselerin bir bakıma amelleriyle tezyin edilir, amelleriyle donatılır. Hala burada mükellefler var iken, hala burada ameller edip oraya amellerini gönderenler var iken, orada amelleri cennet nimetleri şeklinde temessül edecek kimseler durmadan gelip gidiyorken, demek ki daha cennet ikmal ediliyor. Öyleyse mevcut olan cennet esasen bir nüve, bir çekirdek cennettir. Tıpkı bir ağacın çekirdeği gibi. O ahirete kadar inkişaf edecek ve Cenab-ı Hak müminleri alacak, onun içinde nimetleriyle perverde edecektir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada salihatın, Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber gibi bir kelimenin mesela cennette bir cennet ağacı olduğunu ifade ediyor. Mesela burada bir şehadetin, bir insanın şehit olmasının orada bir hurinin yaratılmasına vesile olduğunu söylüyor. Mesela burada güzel bir amelin, mesela haya gibi bir şeyin orada senin için bir çardağın, bir sarayın kurulmasına vesile olduğunu söylüyor. Demek ki sen burada iş yaptıkça orada vücut buluyor. Senin amellerin o baki alemde temessül ediyor, vücudi keyfiyetlerle arz-ı didar ediyor. Öyleyse burada amel devam ettikçe, mükellef devam ettikçe, bir sel gibi cennete amel akıp gittikçe, orada daima harç karılacak, daima efendim onarımlar yapılacak, donatımlar yapılacak, donatmalar yapılacak, tamirler yapılacak, tenvirler yapılacak, tezyinler yapılacak. Allahu alem.